Sayın Başbakanımız hoş geldiniz. Sayın Başbakanım.
Senem 27 yıl dört duvar arasında yaşamış. Sonrasında
Karıncalarla arkadaşlık ettim. Hiç evden dışarı çıkmadım. Bir odanın içinde yaşadım. Güneş, ağaç, çiçek, böcek nedir hiç bilmedim, tanımadım. En çok hayalim yağmurda ıslanmaktı. O da olmamıştı. Bir gün balkona çıktım. Balkonda karıncalar yuva yapmış. Biri o tarafa, biri bu tarafa geziyor. İçine bir tanesi de ufacık, kocaman bir çekirdek kabuğu almış. O kabuğu taşımaya çalışıyor. O karıncayı görünce o kadar kıskandım ki. Yani bu ufacık boyuyla kocaman dev gibi kabuğu taşıyor. Ben oturduğum yerden bir santim daha ilerleyemiyorum. Hareket edemiyorum. Yürümeye hasretim. Hep bir çift ayakkabım olsun isterdim. Dağlar bile 2 metre yürüdü. Bense belki bir gün diye ümitlendim. Seni görünce kıskandım. Biraz da heveslendim. Söyle, söyle minik karınca. Bana iki
Kahraman olmak sadece tarihe adını yazdırmak değil, aynı zamanda kendi kapasitesini aşabilecek kudrete sahip olmaktır. Bugün burada gördüğümüz her arkadaşımız, tabir Engelliler Haftası ama onlar bütün engelleri aşan, yürekleri dolu, heyecan yüklü kahramanlar. Hepsini tebrik ediyoruz. Hepsi bize güzel örnek oluyorlar. Görünüşte bu tür engellerle karşı karşıya kalmayanlar daha güçlü gibi görünebilir. Ama gerçekte bütün bu engelleri aşabilen bu arkadaşlarımız, ben dahil bu salondaki herkesten daha güçlüler, daha kahramanlar. Onlar bize çok güzel örnek oldular. Bilsinler ki biz de onların önündeki her engeli kaldırmak için gece gündüz çalışacağız. Ben bu duygularla Engelliler Haftası'nı bütün milletimize bir seferberlik haftası olarak ilan ediyorum. Herkes en yakındaki engelliye gitsin ve onunla gönül gönüle konuşsun, göz göze baksın, diz dize otursun, dertlerini paylaşsın, hemhal olsun ve hiçbir engelli kardeşimiz bir engelle karşılaştığı hissine kapılmasın. Bütün Türkiye'de bu seferberliğin gerçekleşmesi lazım. Bugün ve bu hafta içinde ve daha sonra bütün bir yıl içinde inşallah her gördüğümüz engelli kardeşimizle hemhal olalım. Bu güzel örnekleri de yaygınlaştıralım. Engellilerimizin engellerini tek tek kaldıralım inşallah. Bu niyet, temennilerle bu sergiyi açıyoruz. Engelsiz Türkiye platformuna teşekkür ediyoruz. Gidene üzülmeyin, var olanı güçlendirin. Tolga, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Projesi. Burada dersler aldılar. Hatta Sami Bey
Biliyorsunuz değil mi? Almanya'da bir kızımız bu yüzden sorun yaşadı.
Evet, Sara Hanım bakın bir doktor Muhammed aynı zamanda.
Muhammedciğim, söz mü?
Çok güzel.
Yani gölgeleri Ama öğreneceğim annenden. Annem burada mı?
Sonunda yarışmalar yapılıyor ve ödüller veriliyor. Türkiye'nin yeni çizerlerindeki ödül alan isimlerden biri de sevgili Ümit.
Tamam. Hadi bakalım, çok teşekkür ediyorum. Bunu çok özenle saklayacağım inşallah. Herkes yapamaz. Karikatür çok özel bir sanat.
Fatih son kez bir şey söylemek istiyormuş galiba. Fatih hemen söyle. Misafirlerimiz ayrılmadan lütfen.
Bize çok şey öğretti. Şu 15 dakika içinde senin bize öğrettiğin şey kitaplarla, ansiklopedilere sığmaz. Fiilen insanın bütün hepimize insanlığın kendisiyle barışık olmanın en önemlisi o. Senin o karıncayla yaptığın sohbeti yapamayan o kadar yüreksiz insanlar var ki. Bana neyi hatırlattı biliyor musun? Yunus Emre'nin sordum sarı çiçeğe demesi. Yani Yunus Emre sarı çiçekle konuşacak kadar engin bir yüreğe sahipti. Sen de karıncayla konuşacak kadar engin bir yüreğe sahipsin. Yani yürüyen bir Yunus Emre'sin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani herkes bunu yapamaz. Herkes yürüyebilir ama herkes engin yürekli olamaz.
Başbakanım, bu engel bize Allah'tan gelen bir misafir. Ve nasıl ev sahipleri eve gelen misafiri en güzel bir şekilde ağırlamaya çalışıyorsa, ben de bu engelimi en güzel şekilde ağırlamaya çalışıyorum.